Hatay'da ulu hocalardan Arapça okudun Yunus'um. Ne demek ola ki bu mülhime?
Ben bilmem.
İlham kökünden türese gerek. Mülhime, ilhama açık. İyi ama nedir en nihayetinde bu? Hele bir tefekkür edelim. İlham akla değil, gönüle gelir Yunus'um. Unutma bunu. Belle Yunus. Bu yola akılla çıkılır, sonra akıldan çıkılır. Gönülle devam edilir. Bundan böyle akıl ile işin yok Yunus'um. Bundan böyle cümle işin gönül işi. Tuttuğun işi gönülden, yediğin aşı gönülden, ettiğin sözü zinhar gönülden, attığın adımı, aldığın nefesi gönülden. Bundan sonra sana yar da, yara da gönül Yunus'um. Böyle diyende tuzakları yok mu nefsin? Şeytan dediğin bin bir yüzlü bir hilekar. Hak yüzüne de bürünür elbet. Hakkı da hakikati de taklit eder. Vay aslı ile taklidini ayırt edemeyenin haline. Şeytanı görür de Cebrail göründü sanır. Aman ha Yunus'um, aldanma hak yüzlü şeytanlara. Gönül ruhtur Yunus'um, beden hayvandır. Bu ikisi savaşır durur. Şu bir avuç topraktan, bir avuç sudan faniye hükmetmek için. Öyle bir savaş ki, kafir ile inananların bitmez savaşı gibi. Mütemadiyen bir savaş içimizde, bizden habersiz. Belle bunu Yunus'um. Hayvan ilham almaz. İlham, insanın hayvandan farkıdır. Gönlünü pak eyleyen ilhama açar, hazırlar. Gönlün temizlemeyen sanki bir hayvan.
Unutma Yunus'um, İlham güzelliktedir. Kötülükler ilham ile ilgili değil. Şeytan ilhamdan nasiplenemez. O sebepten yaptığı taklid ile kalır. Hakikat için ilham gerek. Unutma Yunus'um, İlham alan alemden ibret alır. İbret almayan aleme ibret olur. Burası nefsi mülhime Yunus'um. Bundan böyle alemin alemi ruh, halin aşktır. Gönlüne gelen mana marifettir. Aman unutmayasın Yunus'um. Nefsi mülhime azap ve kurtuluşun tam sınırıdır. En küçük gaflete düşende bir de bakmışsın ki geldiğin yere düşmüşsün. Nefs ölmez Yunus'um. Uyur, aldanma. Ölmüş taklidi yapan şeytana kanma. Uyanık ol, diri ol.